Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sims Mobile oynuyoruz. Bu Sims Mobile'deki ailem. Şimdi teker teker hepsini tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi ana karakterlerimiz anne ve babayı tanıtıyorum. Anne Arzu Aytekin. Yetişkin. Kahvecide çalışıyor. Demir Ulus. Bu babamız. Onların ikisi Arzu ile Demir karı kocalar yani. O da yetişkin ve bugün işe girecek. Yani ya da yarın girebilir, bilmiyorum. Bugün ama sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Bu Yeşim Ulus. Bu Arzu ile Demir'in kızı. Bu da Cihan Ulus. Bu da Arzu ile Demir'in kızı. Bu Zeynep Ulus. Küçük çocuk, daha çok küçük. Bunun bir de ikiz kardeşi var. İkiz kardeşi Pınar Ulus. Bu da böyle boş bir çocuk <laughs> yani. Bu Ulus ailesi. Ve hemen başlayalım oynamaya. Uyuyor herkes. Çocuklar ama uyumuyor nedense, bilmiyorum. Çocuklar cin gibiler maşallah. Ları var. Kızlar da uyuyor. Böyle size şöyle evi göstereyim. Böyle bir ev. Ay bu ne? Ben evi gösteriyordum. Böyle bir ev burası. Doğum günü partisi var şu anda ama. Neden bilmiyorum ben de. Böyle bir ev. Lan bu ne? Böyle bir ev. Şöyle. Evi en alt kattan tanıtmaya başladım. Şöyle. Burası yemek odası. Burası mutfak. Şurası salon. Burada bir banyo var. Burada da bir yoga odası var. Burada bahçem var. Böyle bahçe, büyük bahçe. Burada tekrar bir tane daha banyo var. Burada bir yatak odası var ama bu yatak odasını hiç kullanmıyorum ben.
Burada bir böyle gardırop yani giyinme odası var. Üst kata çıkalım. Üst katta sadece odalar var böyle. Burası Demir'le Arzu'nun odası. Burada bir tane böyle şey var. Lavabo var. Burada koridor var şöyle göstereyim. Allah. Yani şurada bir tane daha banyo var. Çok fazla banyo var. Sanırım bunlar hepsi birden banyoya giriyorlar. Bu genç kızların odası. Burası genç kız odası. Burada bir tane daha banyo var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu kızlara ayrı ayrı oda yapmak yerine o banyoları kaldırıp ayrı ayrı oda yapmak yerine bir sürü odaya banyo yapmışlar. Burada bir kitap okuma böyle bir alanı var. Burada bir bilgisayar odası var. Burada da minik çocuklarımızın odası var. Çocuklarımızın. Ama biraz boş çünkü bunlar daha çocuk oldukları için yani fazla eşya lazım değil onlara. İşte öyle bir şey, bir yer, bir ev yani. Şimdi hemen biz bir ışıklarımızı açalım. Yanın. Bugün sizlerle birlikte bu çocuklarımızı kendimizi yetmeye çalışacağız. Bunlar ailenin minik çocuklarının yanına gidelim. Onlar erken kalkmışlar zaten. Onlar da bir ilgilenelim. Biz yemek yapalım.
Uh-huh.
Ablalarına söyleyelim ilgilenmesini.
Zebebza. And go, to me.
Hemen
Web.
Yeşim şu çocukla ilgilensin.
Big Bernie.
Cihan da şu çocukla ilgilensin. İkiz olunca iş çok şey oluyor ya, zor oluyor.
Oh, Jamoya. Darja.
Biz de yemek yapalım. Aşağı kata inelim.
Katapa.
Hemen pişirelim.
Baba. Darja. Darma. Deblip.
Şöyle bir yemek yapacağım. Şöyle bir şeyler pişireyim. Evde bir yemeğim olsun en azından.
Mida.
Jabola. Dosh. Dosh Bob. Galur Yap. Ija. Jinaga. Tirgana.
Neden oradan dolaşıp koyuyor?
Barza Baba.
Rastgele yerlere.
Darza. Uh-huh.
Bir tane daha pişirelim, ne olur ne olmaz. Sandalye engellenmiş yazıyor. Ha, sandalyeyi binmesi mi engellenmişti? Sandalyeyi geri çekmem lazım birazcık. Bir dakika. Pınar'ı besleyeyim ben. Babası da Zeynep'i beslesin. Lan Zeynep'i besle, Zeynep'i. Heh, Zeynep'i besle.
Katapa.
Hoppa. Zeynep.
Bulubuka.
Onlar besliyor dursunlar, ben yukarı geliyorum.
Oh.
Geldim. Neden böyle anlamsız sesler çıkartıyor?
Bu yemek mi veriyor ha? Aile fotoğrafımıza bakın.
Ipsiwabanubu. Oh.
Çocuğa boz çatalı götürüp duruyor.
Bazaba. Nah. Bazaba.
Tamamdır. Bebekleri o kadar doyurduğumuz yetti.
Nah.
Tamam. Bu da bir şeyler yesin. Alt kata insin, o da bir şeyler yesin. Tabii ki de anne toplayacak. Neden orada yiyorsun? Hemen şuradan.
Simlerimiz gayet mutlu. Bugün sadece böyle şey yaptık. Bu videoya güzel bir like gelirse böyle videolar çekmeye devam edeceğim ve bu simler hakkında sorduğunuz sorular varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ve ben onu beğenilirse bu seri bir dahaki videoda açıklarım. Yani hepinizi çok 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 öpüyorum. Bay bay.